Yaptım. Baba bugün biraz video izleyelim. Bayağıdır yayın açmıyorum 8-9 gündür. Tarihin ilk GTA Online benzeri oyunun batış hikayesi. Ondan sonra oyunlara geçeriz herhalde. Bakarız, dur bakayım.
Gelmiş geçmiş en çok para harcanan işlerinden biri. Büyük beklentiler içerisinde yolu gözlenen bir yapım. GTA kadar büyük olması planlanan bir oyun ama büyük bir hüsran. Oyun belgeselinin yeni bölümünde çok tartışılan bir batış hikayesine bakıyoruz. Olayımızın çıkış noktası her büyük hikayede olduğu gibi yine GTA'ya dayanıyor aslında. 1988 yılında DMA Design adlı bir oyun şirketi kuruluyor. Şirketin kurucusu David Jones.
David Jones.
Oyun sektörüne ilk giren isimlerden bir tanesi. Bu kurduğu şirketle birlikte şahane işlere de imza atıyor. Büyük hitler çıkarıyor. Tabi zamanla teknoloji gelişiyor. David ve ekibi daha büyük oyunlar yapmak istiyor. Bunun için de bir fikir üzerine çalışıyorlar. Araç sürebildiğimiz bir oyun fikri bu. Ancak bu araç sürme olayı onları tatmin etmiyor ve fikri geliştiriyorlar. Tabi oyun bir anda pat diye çıkmıyor.
Aleykümselam.
Aradan birkaç yıl daha geçiyor. İnsanlar onlara kızıyor, çok zaman kaybediyorsunuz, bak başarısız olacaksınız diyor ama onlar durmuyor.
Ne? Crazy Taxi mi? Midtown Madness.
Araç sürme konseptini genişletip etrafına yaşayan bir dünya kuruyorlar. Konsepti daha da genişletiyorlar ve en sonunda 97 yılında o oyunu çıkarıyorlar. GTA 1'i. Rockstar
Ha, GTA 1.
derseniz onlar aslında oyunu yayınlayan taraf gibiler. Tabii GTA 1 çıktığı gibi çok büyük övgüler alıyor. İnsanlar deli gibi saldırıyor. Sonrasında David ve ekibi GTA 2'yi yapmaya girişiyor. Bu sırada kurdukları şirket de bir satın alım sürecine giriyor. İnsanlar o şirketi satın almak istiyor. Ama David satın almalardan işlerin kendi istediği gibi gitmeyeceğini hissederek GTA 2'yi yapıp istifasını veriyor. Tabii David'in bilemediği şey şu: sattığı şirket yıllar sonra isim değiştirerek Rockstar North oluyor ve şu anda oyun dünyasının en güçlü oyun stüdyolarından bir tanesi. Ama
Harbi ya, düşünsene etrafta böyle hikaye anlatıyorsun millete. Ya Rockstar'a biz sattık oyunu. İnanmaz lan millet. Rockstar bizim olabilirdi ya. Falan üfürüyor falan, nasıl şey yaparlar la. Kimse inanmaz adama.
David'in bundan haberi yok. Sonuçta bahsettiğim yıl 2000 falan. Daha oyun sektörü hala da oluşma aşamasında. David'in de büyük planları var. Tıpkı GTA yaptığı gibi büyük şeyler yapabileceğini hissediyordu David. Bu yüzden de 2002 yılında yeni bir şirket kurdu. Real Time Worlds. Bu şirketi kurar kurmaz da iş almaya başladı. Çünkü zaten ismi bilinen biriydi David. İnsanların ona saygısı büyüktü. O da bu ismin hakkını vermek için büyük işler başarmak istiyordu. Birkaç ufak tefek oyunun ardından 2005 yılında şirketi iyice şekillenince yeni bir oyun konsepti üzerine çalışmaya başladı. Hayal ettiği oyun konseptiydi bu. Konsept aslında böyle GTA gibi bir oyun ama onun online'ı gibi düşünün. Sene 2005 diyorum yani. Bakın o dönemde GTA
AP1 Reloaded mu lan?
markası çok büyük bir marka olsa da online bir GTA oyunu falan yok ortada. Öyle bir konsept düşünen de yok. Bu yüzden David bu fikri masaya getirdiğinde herkesi heyecanlandırdı. Hemen oyun için bir konsept video hazırlandı ve oyun resmi olarak duyuruldu. Bu açık dünya online GTA gibi olacak oyunun adı APB olacaktı.
Baba ben bu oyunu oynuyordum ya.
All Points Bulletin. Dev bir marka olması planlanan oyun.
Konsepti güzeldi bu arada da sonradan bir boklar oldu bu oyuna.
Oyun dünyasını sallayacak bir online deneyim. Büyük bir iş. Tabii her büyük iş gibi bu işin de çıkması için zamana ihtiyacı vardı.
Hırsız polis.
Bir günde çıkacak bir oyun değildi bu.
Online'dı bir de.
Ayrıca zaman dışında başka bir dert vardı, o da para. Şirketin paraya da ihtiyacı vardı. Bu yüzden de Real Time Worlds başka işlere de kafasını uzattı. Bu işlerin en büyüğü Microsoft'a özel hazırladıkları Crackdown 1'di. David'in uzmanlığına güvenen Microsoft ona Xbox 360'a özel bir açık dünya oyunu yapmasını söyledi. O da APB'yi yaparken para kazanmak istediği için bunu kabul etti. Ve 2007 yılında Crackdown'u piyasaya çıkarttı. Çıktıktan sonra da basın tarafından da oyuncular tarafından da pozitif eleştiriler alınca şirketin kendine olan güveni arttı. Ve bu projeye de daha ciddi saldırmaya başladılar. David ve
Abi 5 yaşındaydı o zaman nasıl oynayacaktın? Johnny bu değil benim oynadığım. AP1 Reloaded.
Üst yöneticiler projelerine güvendikleri için ekstra finansal kaynak arayışına girdiler. Crackdown onlara para kazandırsa da daha fazlasına ihtiyaçları vardı. Çıktıkları yatırım turlarından da 50 milyon dolara yakın bir para toplamayı başardılar. Yatırımcılar bu oyunla beraber vaat edilen şeyi sevmiş, buna para yatırmak istemişti. 50 milyon dolar bu arada o dönem için ciddi bir para. Yani büyük oyun bütçesi diyeceğimiz seviyede bir paradan bahsediyorum.
Tabii lan, az para mı oğlum?
David'in şirketi yeni olduğu için bu parayı toplaması ayrı bir başarı hikayesi. Tabi oyun ilk duyurulduğu zamanlarda çıkış tarihi olarak 2008 yılı işaret edilmişti. PC ve Xbox 360'a gelecekti oyun ama maalesef bu söylem tutmadı. Seneler 2008'i gösterdiğinde oyun henüz bitmiş değildi. Hatta bitmenin yakınında bile değildi. Bu yüzden de bir yıllık bir erteleme yapıldı. Fakat insanları oyuna karşı hala daha gazlı tutmak için oyunla ilgili yeni gelişmeler de paylaşıldı. Oyun daha ayrıntılı tanıtıldı. İşte ne olacak daha bu oyunda? İki tane grup olacaktı. Bu gruplardan bir tanesi suçlu grubu, diğeri ise güvenlik güçleri grubu olacaktı. Sen oyuna girdiğin zaman iki gruptan birini seçip oyuna dalacaktın. Tabii
Bu arada gerçekten güzel oyundu da sonra niyeyse bıraktık. Biz ama bu videonun, bu oyunun hikayesini bir yerden daha izlemiştik yanlış hatırlamıyorsam.
karakter yapma seçenekleri falan muazzam olacaktı yani ki oyunun en çok üstünde durduğu nokta burasıydı. Oynanıştan çok özelleştirme seçenekleriyle gösteriliyordu oyun. Gerçek hayatta neye benziyorsan karakterini de ona benzetebilecektin diyorlardı. Bu yüzden böyle bazı örnekler gösteriyorlardı. Acayip detaylı bir karakter yapma ekranı vardı oyunda. Bununla ilgili çok fazla video döndürüldü ve oyunun gazı gittikçe arttı.
Adal'dan mı izlemiştik?
2008 yılı için bu tarz şeyler insanları çekiyordu. Sonuçta her gün gördüğüm bir şey değil bu yani. Bakınca abi çok büyük bir oyunun geldiğini hissediyordun. Hatta oyunun ismi o kadar çok dönmeye başlamıştı ki o dönemde ciddi bir söylenti ortaya çıkmıştı. Rockstar'ın oyunu alacağı konuşuluyordu. Rockstar APB'yi alarak GTA Online adını verdiği bir şeye çevirecekti. İki firma anlaşmak üzereydi gibi ciddi dedikodular vardı etrafta. İki firmanın görüşmesi gerçekten oldu mu olmadı mı bunu bilmiyoruz. Ama sonucunda olduysa da satın alma durumu gerçekleşmedi.
Olmuştur bence.
APB abi bildiğiniz şekilde yoluna devam etti.
Cassandra Carter.
Tam bu noktada videomuzun destekçilerine de bir parantez açalım. Vatan Bilgisayar'da şu anda Xbox dediler demiştik. 2009 yılına geldiğinde ise oyun çıkmadan önce bir beta testi yapılacağı duyuruldu ki online bir oyun için bu testin yapılması çok makul. Önce kapalı beta yapıldı, sonrasında ise bir açık beta yapıldı ve bu beta testlerinin ardından oyun inanılmaz bir tokat yedi.
Zahur de hoş geldin.
Oynayanlar hatalardan dem vurdu, hataları görmezden gelenler oyunun eğlenceli olmamasını eleştirdi. APB ekibi ve David için bu beta süreci bir kabus gibi geçti. Zaten bunun üzerine oyun bir yıl daha ertelendi. Sadece ertelenmekle de kalmadı, Xbox 360 versiyonundan da vazgeçildi. İleriki bir tarihte yapılacak denildi konsol versiyonları. 2010 yılında sadece PC'ye gelecekti oyun. Tabi bu sürede maliyet de durmadı yerinde, katlanarak artmaya devam etti.
Aleykümselam.
50 milyon dolarlık bütçe oyunun çıkışına doğru 100 milyon dolara aştı. Finansal anlamda oyun için harcanan bütçe uçuktu yani. Bakın 50 milyon dolar size büyük bir oyun için büyük bütçe demiştim. 100 milyon dolar o dönemde eşi benzeri rastlanılmamış bir bütçe yani. Haberleri tahmin edebilirsiniz. Yapılmış en pahalı oyun geliyor haberleri etrafta dönmeye başladı. Bu sürede de APB kendini göstermeye ve
Abi zaten bu oyun piyasasında en sıkıntı... Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Oyun piyasasında en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Bir oyunun haddinden fazla piyasada konuşulması, haddinden fazla insanların bu oyuna ilgi göstermesi. Bak Cyberpunk'ta da bu muhabbet oldu. Abi insanlar o kadar hype'lanıyor ki bir anda beklenti artıyor da artıyor, artıyor da artıyor. Halbuki o beklenti oluşmasa belki insanlar takır takır oynayacak oyunu ama o beklenti artınca var ya, Çok kötü oluyor ya.
tanıtmaya devam etti. Ancak oynanış tarafından ziyade özelleştirme seçenekleriyle farkını ortaya koymaya çalışıyordu. Bu tip yapma olayının yanında karakterin sesinin özelleşmesi için de bir şirketle anlaşmışlardı, onu söylüyorlardı.
Evet. Cyberpunk'a şu an iyi diyorlar. Aleykümselam, evet öyle diyorlar şu an.
Bunun yanında bir radyo şirketiyle anlaşarak özel lisanslı müzikler aldıklarını açıkladılar ki bu müzik lisansı olayına ciddi para harcadıkları söyleniyor. Yani kısacası oyunun temelini değil de böyle süsünü gösteren paylaşımlar yaptılar.
Çok paradır ya.
Tabi bunu yapmalarının sebebi aslında bir yandan da teknik anlamda geride kalmalarıydı. Şimdi oyun duyurulduğunda sene 2005 çok güzel, çok harika, yani etkileyici bir şey. Ama oyun çıkmadıkça, geride kaldıkça etkileyiciliği düşmeye başladı. Şimdi 2010'a geldiğinizde abi 2010'un başında Mass Effect 2 çıkmış. Mayıs ayında Red Dead Redemption çıkmış. Ya
Vay, RDR'ye bak lan. O zaman mı çıkmış birincisi?
bunlar çok ses getiren iddialı işlerdi ve teknik olarak da çok büyüleyicilerdi. APP bunların yanında biraz gazı kaçmış bir proje gibiydi yani. Bu sebeple olsa gerek ki yapımcılar daha fazla beklemek istemediler ve APP'yi Haziran 2010'da yayınladılar.
Oyunlara daha girmedik.
Peki oyun nasıl tepkiler aldı? Basın ne dedi? Bilmiyoruz çünkü basın hiçbir şey demedi. O dönem bizzat yaşayan biri olarak söylüyorum. Normalde bir oyun çıktığında incelemelerine bakarsın. İlk yaptığın şey odur. İnternet sitelerine girersin, oyuna kaç puan vermişler falan diye bakarsın. Bu sayede oyun hakkında fikrin olur eğer kendin oynamayacaksan.
Kransey hoş geldin.
2010 yılında öyle her köşe başında fikrini paylaşan benim gibi influencer'mış, YouTuber'mış falan yoktu. APP'de çıktığında doğal olarak bunu yaptık yani. İnceleme sitelerine girdik ve baktık oyun için ne denmiş diye. Hiçbir şey denmemişti. Peki sebep? Sebep ambargo. Oyunu yapan firma yasak koymuş basına. Yani David ve ekibi oyunun incelemelerinin yayınlanmasını bir hafta kadar yasaklamıştı. Tabi basın kuruluşları bunu protesto etti. Böyle saçma şey mi olur dedi.
Aleykümselam.
Ki hakikaten ben böyle saçma şey hayatımda bir kere gördüm. O
Ki bundan sonra da muhtemelen tavır koyup paylaşmadılar değil mi?
da bu galiba. Başka bir oyunda böyle bir şey yaşandığımı bilmiyorum. 2023 yılında böyle bir şey yapmanın zaten imkanı yok. Çünkü artık herkes oyun yayını yapabiliyor. Tamam 2010'da sadece basına bakıyorduk ama şimdi basını yasaklasan ne olacak? Adam oyunu alır, YouTube'dan yayını yapar geçer. Ama 2010 yılında bu olay yaygın olmadığı için basına yasak koymak da oyunla ilgili fikirlerin duyulmasını engelliyordu. Tabi oyuncular da salak değil abi. Bu yasağın sebebinde oyunun inanılmaz kötü bir çıkış yapması olduğunu anladılar. Ama firma yalanladı. Firma başka bahaneler öne sürdü. Oyun kötü olduğu için değil de basın acele bir inceleme yapmasın diye böyle bir yasak koyduk falan dediler yani. En azından basın bir hafta oyuncularla oynasın, geçirsin süre, gerçekten oyunu anlasınlar falan gibi şeyler öne sürdüler ama bunlar havacıva.
Yanlış hamle baba.
Sonuçta
GTA 6 umarım böyle aşırı hype'lanıp 2 milyar bütçesi. Baba GTA 6 şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada durumu el veren herkes oyunu alır. Artık o iş ya, GTA 6'da çok büyük sıçmaları lazım. O oyun kötü olamaz ya. O oyunun kötü olma ihtimali yok. Abi Outlast Whistleblower ve Outlast 2 oynamayı düşünür müsün? Oynadım ikisini de. Bir tek Whistleblower oynamadım, onu oynayabilirim. Durumu olan herkes alır. Bak durumu olan. Durumun yetiyorsa, para durumun rahatsa alırsınız baba. Bilgisayarın kaldırıyorsa, şey yapıyorsa alınır yani. İşte hype'liyorsun böyle diyerek de. Hype'lanır baba. GTA 6'da hype'lanmaz mı kardeş? GTA 6'ya hype'lanmayan var mı? GTA 6'yı mesela çok merak ediyorum yani ben. Seneye çıkıyor. Yok ya, nereye çıkıyor oğlum ya? 2025'te anca çıkar o.
6 mükemmel bir oyun olur ya. 6 mükemmel bir oyun olur baba. Harbi çok iyi bir oyun olur. Aleykümselam. Red Dead Redemption daha iyi bence amına koyayım. Bence GTA serisi RDR'den daha güzel ya. Bence karşılaştırılmamalı bu arada. Yani şimdi mesela az önce karşılaştırdım da düşünüyorum. Bence ikisi farklı ya. Ne siktir lan ya amcık sana ne? <laughs> Niye küfür ediyorsun? Bence ikisi de farklı oyun yani. İkisi de yerinde gayet güzel. Ama ben GTA 5'te çok seviyorum yani. RDR de başka eyvallah ama GTA 5'te çok güzel baba şimdi yani. Ha illa karşılaştıralım diyorsanız ben GTA 5'ten yana kullanırım. Daha çok şey yapabiliyorum GTA 5'te. Bence mesela GTA'nın online'ı çok daha iyi. GTA'nın online kısmı beni daha çok cezbediyor. Ya da işte hikaye kısmı daha hızlı, daha çok çekiyor beni yani.
Firma ne yaparsa yapsın oyunun kaderi değişmedi. Nihayetinde herkes oyunu oynayınca anladı ki APB
Ama mesela detay kısmına gelirsek de bence detayda RDR2 saplar geçer. Bu kadar detaylı bir oyun görmedim ben yani. RDR2'de bayağı detaylı yani. Hikayesine hakkında gerçi doğru yorum yapamam şu an. Ben akıcılık hakkında yorum yapıyorum. Hikayesini asıl RDR2 bitince yorumumu yaparım.
gerçekten berbat durumda çıkış yapan bir oyundu. İçerisinde barındırdığı hatalar, oyun oynanış hissinin aşırı ham olması, araç sürmekten ateş etmeye hiçbir şeyi rafine hissettirmemesi, eğlence unsurunun oyunda yer almaması gibi muhabbetler sebebiyle oyun yerden yere vuruldu. Ve işin acı sonucu oyunun satışları beklenenin çok aşağısında gitti. O kadar kötü bir satış performansı gösterdi ki oyun Haziran sonunda çıkan oyunun Eylül ayında fişi çekildi ya. Evet abi, bildiğin Eylül ayında oyunun serverları kapatıldı.
Abo. Ben Reloaded'ını oynadım bunun.
5 yıldır üzerinde uğraşılan 100 milyon doları geçen bu oyunun yaşaması 3 ay falan sürdü. Hem oyun basını kötü notlar verdi hem oyuncular tarafından ağır eleştirilere maruz kaldı. Hatta oyunun yapımcısı David basını suçladı bir ara. Beklentileri çok abarttılar, o yüzden böyle oldu falan dedi.
<laughs>
GTA MMO'su yapıyoruz sandılar, gaza geldiler falan diye demeçler verdi.
Malilander hoş geldin.
Yani milletin gaza gelmesi normal bir şey olabilir mi sence? Sonuçta iddialı bir şekilde duyurdun kendini. Bir de 5 yıldır geliştiriliyor oyun. O zamanlar 5 yıl çok uzun bir süre bir oyunun geliştirilmesi için.
Aleykümselam.
Öyle bir oyunun çıkması falan 5 yıl bulmazdı o zamanlar. Bu şimdinin derdi. Millet tabii geliştirme süresi uzadıkça bir şey çıkacak sandı. Çıkmadı. Daha kötüsü insanlar şans bile vermek istemedi. Tabii bu şans vermek istememeleri sebeplerinden bir tanesi de abonelik olayı aslında. O dönem batılı MMO oyunları para kazanmak için aylık para alıyorlardı. World of Warcraft oyuncuları çok iyi biliyordur yani, her ay bir para veriyorsun işte ki oyunu oynayabilesin. APB de benzer bir model düşündü. Ancak işi biraz karıştırdı. Oyunu 50 dolara satıyorlardı. Siz oyunu satın aldığınızda karakterinizi özelleştirmek, sosyalleşmek gibi şeylere girebiliyordunuz. Sıkıntı yok. Fakat aksiyon alanına indiğinizde bir saat limitiniz vardı. Bu saat limiti de 50 saatti.
Çok saçma ya.
50 saati geçince hakkın bitiyordu abi. Ve
Çok saçma oğlum ya.
ekstra para verip 20 saat daha satın alabiliyordu. Aslında baktığında aylık abonelik gibi ama tam da değil gibi yani, saat bazlı bir sistem. Şimdi bu durum aylığa göre daha avantajlı olabilir, daha dezavantajlı olabilir. Bu önemli değil. Önemli olan şey şu, oyuncular bunu tam olarak anlayamadı. Yani oyuncuların aşina olmadığı, tam olarak anlayamadığı bir sistemi satmak da zor. O yüzden de insanların oyunu almaya, oyuna şans vermeye daha mesafeli yaklaştığı
Bu sistem bir tek WoW'da tuttu değil mi ya?
WoW'da takır takır herkes veriyor ama. GeForce Now farklı bir sistem. Onu karşılaştıramazsın oğlum. O tamamen farklı bir sistem. Ben oyun bazında bahsediyorum. WoW'da bayağı tutuyor ha. Knight'ta da var ha, bilmiyorum.
Söylenir. Ancak bu problemden öte temel problem oyunun kötü olması.
Oynamadım ben.
Yani oyun iyi olsaydı insanlar bunu da anlar, buna göre adapte olurdu. Oyun kötü olduğu için bununla uğraşmak istemediler. O yüzden bizim bakmamız gereken şey şu: oyun niye kötü çıktı? Bunun sebeplerinden bir tanesi bütçe yönetimiyle alakalı aslında. APP için gerçekten çok büyük paralar yatırıldı.
Parayı çarçur etmişler o zaman.
Ancak David oyun sektörüne saygı duyulan bir isim olsa da daha önceden bu kadar büyük çapta para yöneterek oyun yapmış biri değil. Çok da normal çünkü böyle bütçeler her gün göreceğin şeyler değil. Bu bütçenin doğru kullanılmaması da firmanın fişini çeken olaylardan bir tanesi. Paranın yanlış kullanımı oyunun kötü çıkışını düzeltebilecek bir fırsat bırakmamıştı onlara.
Oyun güzele bence.
Çünkü oyun çıktığı gün paraları bitti direkt.
Oyun güzeldi ya konsepti.
Ya ucu ucuna gitti yani. Artık maaşları ödeyemiyorlardı. Şirketin borcu dağ gibi birikmişti. Bu yüzden de oyun az satınca onlar için de iflas açıklamaktan başka çare kalmadı. Evet, şirket oyunu Haziran'da çıkarttı ve Ağustos'ta iflasını ilan etti. Yani şaka gibi olay gerçekten. Eylül'de de sonra oyun serverlarını kapattılar zaten. Ama 2 ayda şirketi batırdı oyun.
Çok kötü ya.
Düşünün, parayı o kadar sömürmüşler.
Oğlum ne koyar lan, yıllarca uğraşıyorsun 2-3 ayda batıyor.
Tabi oyun üzerine 5 yıldır çalışılıyor. Kimsenin bu oyunun dandik olduğunu anlamadı diyebilirsiniz. Aslında anlayanlar oldu ama sorgulamadılar. Çünkü testerlardan sonuçlar kötü geliyordu. Kendi işlerinde oynadıklarında sonuçlar kötü görüyorlardı. Ama yine de bu durumla barışıktılar çünkü David'e güvendiler. David'in ismine o kadar büyük bir hürmet vardı ki çalışanlar oyunu kötü olmasına rağmen işler toparlanır diye düşünüyordu. Ya David ne yaptığını biliyordur abi. En sonunda muhakkak her şey rayına oturur düşüncesi hakimdi şirkette. Bunu da çok anormal karşılamıyorum çünkü sonuçta GTA markasını yapan kişi kendisi. Tamam, GTA'yı asıl şekillendiren oyun GTA 3'tür ama GTA'da boru değil sonuçta. David'e güvenin getirdiği bir handikap işte insanların sorgulamaması oldu. Bu yüzden de insanlar biraz memur gibi çalıştı. Çok fazla oyun üzerine düşünmediler yani. Yapılacak bir şey var mı?
Grafikler normal lan.
Var. Bunu yaptık mı? Yaptık. Geçmiş olsun diyorlardı. Hani yaptığımız şey oyunu eğlenceli kıldı mı? Oyunun eğlencesini arttırdı mı falan. Bunları sorgulamıyorlardı. Yapılacak iş bitti mi? Bitti. Okeydir. Sonuçta da oyun çıktı, evet doğru ama eğlenceli bir şekilde çıkamadı. Şirkette kimse gerçeği göremeyince ortaya çıkan işte bir felakete dönüştü. Projede çalışanlar açısından
Ama benim hatırladığım biz APB Reloaded'da eğleniyorduk ya bizimkilerle.
çok büyük yıkım abi. Çünkü herkes yaptıkları şeyin çok büyük olduğunu zannediyordu. Ya şöyle düşünüyorlardı yani, parayı koyacağız. Açık açık söylüyorlar. Parayı vuracağız zannediyorduk diyorlardı. Ancak oyun çıktıktan sonra maaşlarını bile alamadılar. Tabii APP'nin kaderi burada bitmedi. Firması batmış olsa da David oyun isim haklarını serverları kapattıktan kısa bir süre sonra satmayı başardı. 1,5 milyon dolar gibi fiyata K2 Network isimli firma oyunu satın aldı. Bu satın alımlardan oyunu ne yaptı derseniz abi elden geçirdiler. APP Reloaded olarak tekrar piyasaya sürdü.
Aha, ben bunu oynadım işte.
Kim bu K2 derseniz de MMO oyunları yayınlayan bir firma kendisi. O dönemde Knight Online'da bunlar yayınlıyordu. APP markasını da aldılar, elden geçirdiler ve oynaması bedava olarak piyasaya sürdüler. O garabet abonelik sistemi olmayınca, oynaması bedava olunca da insanlar biraz daha şans vermeye başladı. Ve oyun kendini döndürür kıvama geldi yani. Çok enteresandır. Bugün bile hala da oynanan bir oyun. Oynanan bir oyun derken öyle günde binlerce kişi oynamıyor. Ama yine de kendini döndürüyor herhalde ki hala da yaşatıyor bu oyunu.
Biz oğlum ücretsiz oynuyorduk ya.
Şimdi hatta oyunun bir mobil versiyonunun geleceği de söyleniyor.
Hatırlıyorum ben. Kardeş sana kamera verecektim, yayın açmıyorsun lan.
7 gün ara verdik oğlum, abartmayın. 8 gün olsun hadi ya, Allah Allah. Kamera işin mail at dedik ya sana, atmadın ki sen mail bize.
Özellikle Asya tarafında oyuna yatırım yapılmaya devam ediliyor. Yani bilmiyorum aranızda hala aktif oynayan var mı? Varsa yazın yorumlara, oyun nasıl gidiyor merak ettim valla.
Aktif oynayan yoktur şu an ya.
Ama ne olursa olsun oyun yaşasa da yaşamasa da bir şey değişmeyecek abi. Bu oyun firmasını batırdı.
Şu an aktif oynayan yoktur oyunu ya.
Hem de tarihin en büyük oyunlarından biri olmasına rağmen.
Mail nasıl atılıyor?
Hala da hatırlıyorum dergilerde incelemelerin yayınlandığı, internette muhabbetlerin döndüğü zamanı.
Bayağı mail adresime. Mail et rane.
Ve o zaman şey konuşuluyordu. Biz buna Türkiye'den gelişebilecek miyiz? Türkiye'den bu oynanabilecek mi muhabbetleri dönüyordu. Çünkü ödeme yapılırken Türkiye'den ödeme yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız bir soru işareti vardı. Bu muhabbetleri çok iyi hatırlıyorum ama oyun çıktıktan sonra hiç konuşulduğunu da hatırlamıyorum. Yani şöyle bir çıkmış mı ne olmuş diye bakmıştık, sonra unutuldu gitti yani. En azından benim çevremde öyle olmuştu. Tabii free to play versiyonu gelince el geçtiğimiz falan diye muhabbetini yapmıştık ama her zaman böyle bizim için bir muamma olan, uzakta durduğumuz bir proje olmuştu.
Ben oynuyorum diyorlar la. Harbi oynuyoruz mu?
Bugün biraz daha detaylarıyla değinelim istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kim gol attı? Yine ne maçı var? Ben ne zaman yayın açsam maç var diyorsunuz ya. Bugün